Selamünaleyküm, günaydın.
Hey hey. Beko'nun motor gene yok.
Anasının amına koyacağım, üç haftadır alamıyorum motoru ya. Aç da ısınsın emmi.
Sanki çantayı sana versem daha rahat olacak gibi.
Ver.
Kanka damlıyor oradan ya.
Ne damlıyor amına koyayım?
Eriğin damlası damlıyor.
Ne alaka oğlum?
Geçen koymuştum ya.
Damlasın amına koyayım, yıkamayacağım zaten motoru, yıkayacağım.
Aga buraya koymayak.
Niye?
Böyle çıkmıyor amına koyayım ya.
Oğlum hasta mısın sen ya? Bu nasıl damlasın damlayabilir amına?
Kaskı da bırakacağız. Kask da öyle olacak şimdi ya.
Yapışkan bir şey arıyorum. Hiçbir şey yok.
Gel koyalım gel. Bana da inanmıyor amına koyayım.
Yapışkan hiçbir şey yok ağaçta birader.
Şu tabela devrilir mi sence?
Devrilir.
Motora gelir o zaman.
Oğlum değişik misin? Tabela niye devrilsin durduk yere amına? Oğlum.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Akyaka yavaş gelecektik ama cayır cayır cene cayırttırdık.
Yeni sigara verdi Çaba bana. Slender Q-Line.
Q-Line, S-Line, araba modeli.
Slender Blue'nun aynısı diyor.
Evet arkadaşlar.
Herkes yanına almış kız arkadaşını. Bizim eşek. Ne bir kızla konuşuyor. Konuşuyor da. Ne bir buluşayım diyor. Ne bir görüşeyim diyor.
Ananı satayım, ben bugün dişimi fırçalamayı da unuttum.
Oğlum. Aktif ol la azıcık Ersin.
Ha?
Azıcık aktif olman lazım. Böyle olmaz.
Telif yersin şarkıda.
Ersin yamuk yürüyor bence. Ah. Orman yürüyüşü yapıyoruz Ersin'le.
Bana mı diyorsun yamuk diyor? Ver, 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 ver.
Ben bence normal yürüyorum.
Oklava yutmuş gibi yürüyorum beyler.
Aga ben biraz kasıntı yürüyorum, kabul ediyorum onu. O da işte fazla daşşaktan yürüyemiyorum bazen. Bir de kasmas var tabii çok fazla vücutta. Hareket ettirmiyor beni Ersin.
Oğlum benim bacaklar full kas. Ben de o yüzden yürüyemiyorum zaten.
Yılların bisikletçisi adamsın. Normaldir. Bu adamın kaç tane şampiyonluğu var herkes bilmez.
Aynen.
Cumhuriyet yarışması.
<laughs> Cumhuriyet yarışmasına. İncil'de bin dokuz yüz seksen bir.
Hı?
<laughs> bin dokuz yüz yirmi üçte falan kupa kaldırdı yani bu adam amına koyayım bisiklette. Herkes bilmez. Aralardan derelerden koylara gitmece yapacağız şimdi.
Buradan değil, düz gidek ya.
Hayır, buradan gireceğiz bak kuzen.
İlk koya inmeyeceğiz oğlum zaten.
Tamam, ilk koya inmeyeceğiz oğlum zaten.
Tamam şurada düz yoldan yürüyelim, sonra ineceğiz aşağı.
Tamam, sen beni takip et. Ben ara sokaklardan sokacağım seni.
Ya biliyorum oğlum ben de orayı zaten.
Niye bu ağaçlar böyle şey olmuş ya?
Gene bulaşacak üstümüze ama.
Kene bulaşmaz oğlum üstümüze. <laughs> Darlardan derelerden.
Beko yılana bak lan, Beko yılana bak.
Ne yılan oğlum?
Bak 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 yılana bak.
Siktir git amına koyduğum ya. Burada da yılan mı lan olur ya kanka. Onu sikeyim. Üf, şu yolların çıktığı yerlere bak birader. Allah aşkına aşağıya manzaraya bir kes. Bah amına koydum bunu.
Bir de şimdi kes manzarayı.
Niye?
Beni çekiyorsun oğlum.
He.
Bak birader biz şuradan inip şu aşağıda balık tutuyorduk.
Onu sikeyim, ver bakayım.
Şurada balık tutmaya iniyorduk biz.
Oğlum buradan harbi aşağı insek kimse de yok ha.
Var oğlum insan var oğlum.
Var mı? Kıyak yer aslında orası aşağısı. Aha.
Bak gene var o paraşütçüler ya.
Muğla'da üniversite okumak işte bu kadar güzel. Değil mi kanki?
Bitti orası ayrı da.
Köy gibi bir yerde oturuyoruz ama dışarısı güzel yani gezdiğin zaman. Onaylasana beni Ersin.
Doğru. Abi, da, abi kadın doğru söylüyor.
Abi kadın doğru sana. Geldik koya. Arkadaşlar geldik.
Sağma etrafımızdaki manzara süper bir şey.
Koydayız. <laughs>
Ne gülüyorsun oğlum?
Çok komik duruyor oğlum kamerada abi.
Niye? Balık gözünden.
Ne bileyim. Bilmiyorum. <laughs> YouTube'da izlersin. Ben de rüzgar çok var ya bu koyda ama
Ver bakayım sana bir sinematik şey yapayım. Donar mimiklerim donar. Donar mimikli.
şimdi Allah bilir görenler ne zannediyor bizi.
Vlogger.
Hayır, vlogger değil. Bizi görenler şu an turist falan zannediyor olabilir. Yurt dışından geldi bunlar işte.
Doğru.
Ya da şehir dışından geldi. İlk defa görüyorlar falan.
Biz de Türkçe konuşuyoruz. Biz de Türkçe konuşuyoruz.
Türkçe konuşuyoruz ama biz de
Bence sesin rüzgardan tam anlaşılmıyor bu arada.
anlaşılıyordur bence. Arkadaşlar Albay Koyu tarihçesi buyurun. İsteyen okusun videoyu durdursun da. Hem ben biliyorum neymiş biliyor musun tarihi?
Sen okur muydun? Hı.
Lavuk Bursa'dan bir başlamış yürümeye kuzen.
Hı.
Buraya kadar yürümüş.
Niye?
Ne bileyim amına koyayım. Ondan sonra burada babası mı ne ölmüş galiba. Kalacak yeri yokmuş adamın. Koyda birader altı ay çadır kurmuş, burada yaşamış eleman.
Allah Allah.
Hikayesi bu. Bursa'dan buraya yürümüş bak, beş yüz elli kilometre yok altı yüz kilometre yol.
Eskiden adamlar harbi yürüyormuş yani millet kanka, anladın mı?
Yürüyorlarmış.
At, at olur, yürüyüş olur. Fatih Sultan Mehmet'i düşün şimdi. <laughs>
Ne alaka?
Adam yani yürümüş zamanında her yeri fethetmiş birader.
Şey aklıma geldi.
Heh.
Hani bir tane meme var ya şu an Instagram'da geziyor. Hürrem Sultan diyor ki işte o şeyim padişahım story atmış giriyor İstanbul bizim Konstantinopolis falan böyle İstanbul'u ele geçirirken bilmiyorsun değil mi onu? He? İstediğin gülerdin.
<laughs> Bilmiyorum ki.
Bilenler anladı ama şu an. Bilenler bir şunu bir şukulasın alttan.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın. Size az manzara göstereyim.
Üf, şu manzarayı kes.
Şu manzarayın tadını bilenler.
Bak senin dediğin yer bura.
Ha aynen lan. Burada iyi lan.
Biz arada buraya geliyoruz yüzüne.
İyi, burada iyi, güzelmiş. Burayı bilmiyordum bak.
Açtın mı?
He, ne oldu?
Bekle.
Ne yapıyorsun lan? Vuruldum amına koyayım.
Çocukken biz savaşını yapıyorduk amına koyayım.
Adama bak amına koyayım. Savaş aleti buluyor doğada kendine. Bakın bungalov evler. Burada adamlar kiralıyor baba. Yapıyor mangalını birader.
İnsanlar bungalova niye gidiyor?
Manitasıyla çakışıyorlar. Ondan sonra işte aşağı denize inmece. Hayat onlara güzel amına koyayım. Çok yoruldum oğlum.
Kaç para acaba?
Yeni yollar keşfetmeye çalışıyoruz şu an.
Tişörtü çıkaracağım ya.
<laughs> Ananı sikeyim, ağzıma sinek girdi galiba.
Tişörtü çıkarasım var ama pantolonun üstünde çok abes durur.
Böyle tişörtü ben çıkarabilirim bu arada. Ananın amı kapalı lan ora. Kapalı mı?
Bilmiyorum.
Oğlum yılan kertenkele falan çıkacak ya. Amına koyayım.
Abi selamünaleyküm.
Allah kahretsin, kapalı. Şu trafonun oradan sızalım.
Var var.
Var mı? Ulan. Anasının amına koyayım.
Oh.
Be be yoruldum ha. Üf. Manyak kadar tut da üstümü çıkaracağım ya.
Sonra da porno yüklerim artık.
Aga zayıf şey olduk, kilo aldık çok ya.
Gak.
Haydi bakalım roman havası. Roman havası.
Oğlum baksana sarı kırmızı mı lan?
Birader. Jack Jones amına koyayım. Ne?
Benim Seher Yıldız'ı.
Kimde var oğlum Jack Jones boxer?
Yok lan Seher Yıldız'da değil.
Taşşakları kaliteli tutuyorum, kaliteli. Yaz çok geç geldi buraya birader ya. dört Mayıs şu an değil mi?
Ya geçme oğlum Mayıs.
dört Mayıs oğlum, geçen sene Nisan'ın başında falan giriyorduk denize burada.
Ama geçen ayda girerdin. Geçen ayda sıcaktı ki sadece bu son bir iki hafta soğuk.
Geçen hafta girdim zaten ben geçen ay. Ama sonra hep yağmur, çamur. Daha anca ısındı. Bundan sonra full böyle ama Ersin. Voleybol oynamaya geleceğiz buraya. Şarkıyı da vereceğiz amına koyayım. Hı? Al.
İçinde batarya var kameranın ama.
Salla salla. Salla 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 titret. Ne kadar sallar. Oy. <laughs>
Oğlum mezarlığa çıktık ha.
Oğlum trafoları
Abi hava çok nemli. Amazon'da gibi değil miyiz ya?
yemin ederim Kolombiya sahillerinde gibi hissediyorum kendimi.
Ben de Brezilya az önce onu söyledim. Bir voley- voleybol topu.
Papa çime timeka. Papa çime timeka. Kaka kaka kaka.
Ne lan?
Ne gördün gene lan?
Çok da bir şey göremiyorum. Gözler fena bozuk da.
Gözlüklere bak ama.
<laughs> Oğlum kaliteli Oakley. Bilenler bir yorum atsın.
Çok ters bakıyorsun. Azıcık seveyim mi seni? Amına koyayım.
Yattı oğlum sevdiği işte.
Kuzen hiç tepki vermiyor ki köpek. Neresini seveyim ben bunu şimdi?
Arkadaşlar buraya da asfaltı biz dökeceğiz.
Bugün kendime söz verdim amına koyayım. Kimseyi dövmeyeceğim.
Oğlum çok fena bir batarya havzası var ya.
Oğlum göstermiyor ki bize.
Arkadan da bizi görüyorlar şeyler ama. Adama diyorum ki Marmaris'e gidelim birader bak. Amına koyayım millet Marmaris'e yılda bir defa tatil için gidiyor. Diyorum ki bize yarım saat gidek şu Marmaris'e. Yok diyor aga diyor. Ben diyorum ki ben götüreceğim ben.
Oğlum Marmaris şu an kalabalık. Ben oraya gidersem beni rahatsız edecek insanlar var orada. Yani o yüzden gidemem şu an oraya. Başka zaman giderim.
Hadi götün yiyorsa koy bunu bile.
Koyacağım zaten. Kimsenin haberi yok zaten kanaldan amına koyayım. Benim motor. Ben bir ehliyeti alayım emniyetten. Ondan sonra bol bol gideriz birader. Ehliyeti emniyet çöktü amına koyayım. Ne yapayım yani?
Diyorum ki gir çevirmeye. Polis ehliyet sorarsa abi siz de aldınız ki amına. Vermediniz ki neyi göstereyim de amına koyayım. Olmaz mı? Vermediniz ki amına koyayım.
E vermediler doğru.
Ananı sikim gözlüğe bak.
Adamla konuşuyorum. Abi diyorum ehliyet böyle böyle yarraydı. Adam diyor ki binemezsin diyor motora, sistemde gözükmez diyor. Diyorum abi ne olacak bineyim diyorum. Binemezsin diyor. Abi diyorum ne olacak bineyim. Yok diyor binemezsin. Sistemde gözüküyor mu diyorum. Gözükmüyor diyor.
Ama aga mantıken şöyle bira koktu. Şimdi mantıken şöyle bir şey var. Sen şimdi burada haklısın değil mi davada?
Haklıyım.
Hiçbir suçun yokken iki haftalık ehliyetini aldılar, öyle düşün.
Evet.
E ma mağdursun amına koyayım.
Mağdurum ben, hala mağdurum. Bira içtiğimi şey yapıyorlar.
İçmedik abi.
İçmedim amına koyayım.
Marlboro işte. <laughs>
<laughs> Marlboro içtim, Marlboro'dan çıktı aynen. Şaka şaka, bir tane içtim. Bir taneden yakalattık ehliyeti. Bir biranın lafı olmaz ya trafikte, ne olacak?
Ama sonra yirmi dakika sonra promil sıfır çıktı.
İşte. Benim gibi şoförlerin en kötü beş bira hakkı olması lazım.
Tut bakayım beni. Tut tut. Çok değil, ufak deneyeceğim. Lan çok ufak deneyeceğim. Tut. Tut. Geliyor geliyor.
Gelecek mi amına koyayım?
Aga bir şey diyeyim mi? iki iyi ki iki yüz şey R yirmi beş almamışsın.
Bence de.
Bu altında çok daha güzel duruyor.
Bence de. Çok iyi denk geldi ya. Şansım varmış amına koyayım.
Aynen.
Düşünmüyordum hani zaten param yetmeyecek.
Bir de normalde bu fiyata temiz bulunmaz.
Aynen. Bugün çok gezdik. Amına koyayım bu saçın hali ne oğlum? Bir saattir ben böyle mi oturuyorum? Geldik kahve içiyoruz. Birazdan bu çektiğimiz videoları düzenleriz. Öyle atarım sonra. İzleyin amına koyayım.